Büyük çatışma etkinliğinden neler yapmamız gerekiyor ve kurallar nedir? Sadece 64 takım bütün Rise of Kingdoms'ta katılabiliyor ve güce göre olacak, o yüzden dikkatli olun. Tabii ki hem katılabilirsiniz hem de takım oluşturabilirsiniz. İzlemeli 45 kişi artı 5 kişi, ikinci aşama 50 artı 5, üçüncü aşama 55 artı 5 ve finalda 55 artı 10. Kazanan ve kaybeden tabii ki bazı ödüller alıyorlar ve ödüllerimiz bu şekilde olacak. Takımlar tabii ki böyle bir yerleştirecek. Bu sunakları ele geçireceksiniz ve puan kazanıyorsun. İlk işgal 1000, saniye başı 5 puan. Yüce tabii ki 3000 ilk işgal ve saniye başı 10 puan. Asker ölü veremiyorsunuz. Sadece etkinliğin içerisinde. Etkinlikten sonra askerleriniz geri geliyor. Belirti bu haritadan eğer ki ölü verirsiniz ya ağır yaralı alırsınız %40 veriyorsunuz. Ama üstün dairelerden kesinlikle %100 ölü veriyorsunuz. Aynı şekilde Yüce Kule'de. Son olarak eğer ki çok güçlü bir takımınız yoksa kesinlikle iyi bir birlik veya iyi bir krallıklarla konuşun ve onların katılın.